Herkese merhaba arkadaşlar. Winx'in yeni sezonu hakkında tekrar konuşacağız. Önceden bir video yapmıştım. Geçen sene Kasım gibi. Ancak Trix olacakmış. Bunu baştan söyleyeyim çünkü çoğu kişi bunu çok merak etmiş. Bir diğer merak edilen şey ise uzmanlar. Uzmanların olacağı söyleniyor. Zaten uzmansız bir sezon ben görmek istemiyorum. Uzmanların hepsi olmayacakmış ama hepsi mevcut olmayacakmış. Bazıları olacak, bazıları olmayacak gibi düşünebilirsiniz. Zaten Nabu geri dönecek mi falan böyle muhabbetler dönüyordu. Teoriler üretiliyordu fanlar tarafından. Hangi uzman olur, hangi uzman olmaz bunu ileriki zamanlarda göreceğiz. Zaten şurada ne kaldı? 2025'e gireceğiz gibi bir şey yani, çok az kaldı. O zaman her şeyi görmüş olacağız. Evet, bugün yeni bilgilere bir göz atalım. Winx'in yeni dizisi Netflix'e gelecek. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. 2025'in çeyreğinde gibi bir şey herhalde. Ama Türkiye'ye ne zaman gelir bunun hakkında gerçekten bir fikrim yok. En kısa zamanda gelmesini ümit edeceğim yine de. Klip çıkmıştı, onu biliyorsunuzdur. Bloom'un odasında çizim yaptığı ve ateş büyüsüyle uğraştığını görmüştük. Bunu ben kanalıma da atmıştım. Son kısımlarda ise Bloom'un dünyada rakibi olan Mitzi'yi görüyorduk. Yani Mitzi'yi bu sezon kesin bir şekilde görüyoruz. Onun farkındayım. Bu arada Roxy hakkında Roxy'nin gelecekte favori peri grubumuza yeniden katılacağı söylenmiş. Bu beni aşırı heyecanlandırdı. Ya Roxy'yi seven var, sevmeyen var. Hem hayvanlar perisi hoşuma gidiyor. Geri gelirse mutlu olurum ama umarım güzel bir karakter olarak görürüz. Değiştirmezler diye düşünüyorum. Peri grubumuza tekrar katılacaksa eğer yeni sezonda bu güzel olabilir. Tekrar görmüş olacağız. Çünkü epey bir sezondur göremiyorduk. Roxy'nin Winx Club'ın bir parçası olduğunu söylüyoruz demişler. Yani bence geri dönecektir. Roxy'nin perileri desteklemek için ve dünyada kalmayı seçtiği söylenmiş. Geçmiş sezonlara baktığımızda Winx'in çevre sorunlarıyla boğuştuğunu, dolayısıyla perilere olan ihtiyacının arttığını görebiliriz. Yeryüzünde son derece bir destek ihtiyacı varmış. Bu arada Nabu hakkında ne söylenmiş? Buraya gelelim. Nabu benim en sevdiğim uzmanlardan. Nabu'nun ölmediği söylenmiş. Sadece ortadan kayboldu. Ama bir sürü kişi bunun öldüğünü düşünüyordu. Ama belki yarın olduğu gibi geri dönebilir vesaire gibi muhabbet dönmüş orada. Yani bu bize açıkçası Nabu geri dönecek mi diye bir soru işareti bırakıyor. Umarım geri döner çünkü ben Nabu'yu seviyorum. Ve geri dönmesi beni aşırı mutlu eder. Yani görmek iyi olur açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Bazı uzmanlar olmayacak, bazıları olacak diye bir şey söylenmişti. Belki biri olmayabilir. Belki onun yerine Nabu'yu mu ekibe geri ekleyecekler? Bilemedim açıkçası. Yapımcı Winx Club benim için çok şey ifade ediyor. Yıllar önce yarattığım bir hikaye ve 20 yıl sonra bugün bile dünya çapında milyonlarca izleyiciye duygular yaşatıyor. Ve bu nedenle Winx ve hayranlarıyla her zaman özel bir bağım oldu demiş.
Hikayeyi uzun yıllar boyunca ilginç ve canlı tutmaya devam edeceklerini söylemiş. Ve kesinlikle Winx'in DNA'sında yer alan bir şey olacak ama aynı zamanda grafik ve animasyon açısından da tamamen yeni bir seri olacak. Seri orijinal hayranların eğlenmesi için yaratılacak ve aynı zamanda yeni hayranlara da Winx dünyasını keşfetme şansı verecek. En önemlisi yeni dizi, orijinal dizi izleyiciler arasında popüler kılan belirli temalara sadık kalacaktır. Bu nedenle hayranlar aksiyona yüksek modayla liderlik eden aynı çok kültürlü, çeşitli güçlü kadınlar görmeyi bekleyebilirler. Yakın zamanda 20 yıl önceki kız ve erkek çocukların bugün hala Winx hayranı olduklarını fark ettik. Artık sadece genç kızlara değil, aynı zamanda 20 ile 25 arası gençlerden oluşan bir kitleye de odaklanmanın zamanı geldiğini fark ettik diyor Rainbow Uluslararası Pazarlama Müdürü Valeria Gulli. <laughs> Çok etnik gruplardan oluşan bir kız arkadaş grubu kuran ilk markalardan biri olmaktan gerçekten gurur duyuyoruz ve Winx'in her zaman kendini kurtarmasından ve çoğu zaman bir yakışıklı prense ihtiyaç duymamasından gerçekten gurur duyuyoruz. Hatta Winx erkek arkadaşlarını bile kurtarırlar, böylece kendi başlarına yapabilirler ve kimseye ihtiyaç duymazlar. Bu onların gücü ve bununla gerçekten gurur duyuyoruz denilmiş. Güncellenen Winx Club iyi bir izlenim bırakmış. Ancak posterin neden kara çember büyücülerini gösterdiğine dair bir sorumuz vardı. Eğer bu yeniden başlatma ise Trixx'i görmemiz gerekmez miydi? Bu herkesin kafasında bir soru işaretiydi ve Rainbow bunu cevaplamış. Hayranların perileri beğendiğini duyduğumuzda çok sevindik. Amacımız yeniden bu sezonu başlatmanın amacı da perileri geçmek değil de tek adımda orijinal yeniden başlatma sırasında Winx birbirini başından beri tanıyor. Burada ortada çıkıyor. Bu sadece yeni bir hikaye demiş. Kendine özgü özelliklerini korurken mümkün olduğunca modernleştirmek istemişler. Perileri orijinal animasyon serisinin özelliklerini koruyarak bunu yapacaklarmış. Yani tüm periler birbirlerini başından beri tanıyor. Hikayede bunu anladık. Yaklaşan Winx Club yeniden sezonuyla Winx'lı yeni görselleri gördük. Yeni animasyonlar gördük. Bir sürü şey gördük. Görüşlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Yeni Peri Charmix kıyafeti içinde de kara çember büyücülerinin olduğu bir görsel vardı. Onu da önceki videoma eklemiştim. Belki buraya da eklerim şimdi buraya. Orada Ogron'u ve Bloom'u görüyoruz. Bunun hakkında da markanın 20. yıl yıl dönümünü kutlamak için yeniden üretim yapılıyor. Destanın kökleriyle başlayacak ancak format, animasyon ve hikaye tamamen güncellenecek demiş. Tamamen hikaye güncellenecekse, kızlar birbirini başından beri tanıyorsa ve uzmanların bazısı olacak bazıları olmayacaksa eğer, Nabu başından beri ölmemişse, sadece kaybolmuşsa hikaye baştan mı başlıyor yoksa o zaman uzmanlarla da kızlar başından beri tanışmış oluyor sanırım. Ya ben böyle anladım. <laughs> Siz ne düşünüyorsanız yazabilirsiniz tekrar. Yani o zaman herkes birbirini tanıyor, sadece hikaye sıfırdan. Şimdi Trixx'in olduğunu biliyoruz. Ogron'un ve Kara Çember büyücülerinin olduğunu da biliyoruz.
O zaman bu sezon neler olacak? Bakalım göreceğiz. Yeniden bu sezonda ise yeni nesle 2-3 sezondan itibaren Winx'in gerçek özünü göstermek için sıfırdan başladık denilmiş. Yani biz önceden serileri biliyoruz, bu Winx ile büyüdük vesaire. Şimdiki çocuklar da yeniden bir sezonla onların bilsinler falan diye herhalde ilk 3 sezonun temasını elime alacaklar. Bilmiyorum, ilk 3 sezon zaten benim en sevdiğim sezonlar, çok güzel. Hatta ilk 4 demek istiyorum çünkü ben 4. sezonu da çok seviyorum. Yani çoğunuz belki sadece ilk 3 sezon diyecektir ama ben ilk 4 demek istiyorum. Çünkü bence o Believix falan, ben o dönüşümleri çok <laughs> seviyorum arkadaşlar ya. Ayrıca hepimizin çok dikkatini çekecek bir konu var. Yapımcı demiş ki daha önce hiç açığa çıkmamış büyük sırlar ortaya çıkacak. Her şey en baştan başlayacak ve <laughs> en baştan her şeyi öğrenecekmişiz. Böyle bilmediğimiz sırlar ortaya çıkacakmış vesaire. Sizce bunlar neler olabilir arkadaşlar? Bir fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Winx Club'ın yeniden yaratılışı, yeniden lansmanları sizi çok şaşırtacak ve önceki sezonlarla hiçbir ilgisi olmayacak. Premiere'in 2024'te yapılması planlanıyor ancak projeyi dünya çapında yayınlayacak büyük bir şirketle büyük bir anlaşmamız olacağı için animasyon dizi 40'tan fazla dilde dublajlanacak ve bu birazcık zaman alabilir. Bu yüzden yayınlanması muhtemelen birazcık birkaç ay gecikecek. Dolayısıyla 2025'te görebilirsiniz. <laughs> Canlı oyuncuların yer aldığı bir film için hazır bir hikaye zaten var. Live action yani. Ancak şu ana kadar yapım önerileri düşük bütçeli oldu ve sonuç karakterlerin psikolojisine daha çok odaklanan, özel efektlerin düşük olduğu bir film olurdu. Benim için Winx bunun yerine daha etkileyici olmalı. Şimdilik bir Hollywood yapımcısına haber bekliyoruz ama aceleye gerek yok. Bu tür bir yapım bazen yıllar sürebilir demiş. O zaman bir live action filmi için birazcık daha seneler vardır diyebilir miyiz? İzleyici açıkça zenginleşti. İlk hayranlar zaten 30 yaşlarında ve gençler de onlara katıldı. Başlangıca kıyasla işler değişti. Bugün artık kadın izleyicinin net bir üstünlüğü yok çünkü ayrıca erkek tarafında da birçok sayıda hayran var. Bu gördüğümüz görüntüler yeni sezondan itibaren yeni Winx'in nasıl görüneceğine çok yakın. Ancak henüz gösterilmeyen son sürüm daha da iyi denilmiş. Ve kesinlikle Tecna'nın da olacağı söylenmiş arkadaşlar. Zaten Tecna'yı posterlerde falan görüyorduk ama tekrar üstüne basmışlar. Yani belki olmaz falan diye birileri mi soru sordu bilmiyorum. Şimdi bilgiler bu kadar arkadaşlar. Yeni bir güncelleme olsun size de. Sorunuz olursa ve merak ettiğiniz ya da teorilerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Yeni bilgi görürsem tekrar bir video hazırlayacağım. Hoşçakalın.